Görüyorum. Geleceği görüyorum. Rüya. Rüyayı görüyorum. Ömer bütün gerçekleri öğrenecek. Çıldıracak. Ama Defne'ye o kadar aşık ki hepsini görmezden gelecek. Küçük bir sahil kasabası görüyorum. Aynı Defne'nin istediği gibi küçük bir ev. Bahçesi var. Taşınıyorlar İstanbul'dan, gidiyorlar. Pasyonis. Bilmiyorum orasını şimdi. Üç kişi olacaklar. Erkek çocuk olacak. İsmi, ismi... Hmm. Ömer'in babasının ismi olacak. Defne'nin rüyasını şimdi daha da net görüyorum. Tekne, tekne almayacaklar. Ama olsun. Ege'de bir ev alacaklar nasılsa. Deniz kenarı olur. Kıyı kıyı koy koy gezerler. Görüyorum. Merve de görüyormuş benim gibi geleceği. Merve de haklı. Bu arada Kübra'cığım o manken değil. Defne'nin ta kendisi. Defne ve Ömer. Beyazlar içerisindeler. Hmm. Yerleştikleri sahil kasabasında küçük bir restoran görüyorum. Defne pazı sarmalarını, şehriye çorbalarını ve bilimum mezeleri orada yapıyor. Yetiştirdiği küçük tatlı yeşillikleri orada yemeğe dönüştürüyor. Aşkları her şeyi hallediyor. Her şeyin önüne geçiyor. Geride hiçbir şey kalmıyor. Neriman, Neriman köşküne kavuşuyor. Sinan, Sinan Yasemin'e kavuşuyor. Fantasede, Fantasede. Doğru bildin. Vava gözlüklerini unuttuğu için konuyu atladı. Biz de bu konuyu o yüzden şimdi apayrı bir programda ele alıyoruz. Hep sizin isteğiniz üzerine. Yazmışsınız, hep yazmışsınız. Unutmadık. Görüyoruz. Küre. Küre. Göster bana küre.
Aliye kes tıraşı hadi. Tıraş hadi.
Görüyorum.
Yağmur dinmiyorsa, yollar bitmiyorsa sen üzülme, bir gülümse gel Benimle her şey bitti derken şansın döndü birden, aşk öyle bir mucize. Benimle gel, gülümse gel. Hayat bazen zor olsa da yine güzel. Benimle gel, gülümse gel. Hayat bazen zor olsa da yine güzel.